Eda Mutfağım'dan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle beraber hurmalı truff yapıyoruz. Hepsi sağlıklı, şekersiz, çikolatalı ve kakaolu fit toplar bunlar. Yapımı son derece kolay. Zaten bu hurmalı truflar içerisinde çok çok vitaminli, faydalı şeyler var. Hemen yapımına başlayalım. Burada yaklaşık on on iki adet, eğer hurmalarınız çok büyükse on adet, küçükse on iki adet kadar hurmayı çekirdeklerinden çıkartıyoruz. Üzerlerine bir yemek kaşığı kakao ve bir yemek kaşığı badem unu. E, badem unu yoksa eğer e, fındık unu da olabilir. İsterseniz Hindistan cevizi unu da ilave edebilirsiniz. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı süt ilavesi var. İsterseniz bu sırada badem sütü de koyabilirsiniz. Son olarak yarım su bardağından iki parmak eksik kadar tahin koyacağız. Hepsini tamamen blenderdan geçiriyoruz. Püre haline getireceğiz. Gördüğünüz gibi malzemelerim çok faydalı ama yapımı çok kolay bir truff olacak. İstediğimiz kıvamı elde ettik. Şimdi hepsini yuvarlayıp top haline getireceğiz. Ben bu aşamadan sonra biraz buz, buzlukta dondurmak istedim açıkçası. İsterseniz hemen de kullanabilirsiniz. Ben biraz daha donduktan sonra daha iyi şekil alacağını düşündüğüm için böyle yaptım. Burada da beş kare bitter çikolatam var ve yüzde seksen kakao olan çikolatadan. Bunu bir buçuk yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı ile beraber mikrodalgada erittim. Ve gördüğünüz gibi şöyle akışkan bir kıvam elde ediyoruz. Daha sonra bundan sonra isterseniz sadece çikolata, e, bitter çikolatayı bulayarak bu truflarımızı yapabilirsiniz. İsterseniz de Hindistan cevizi, Antep fıstığı, badem unu veyahut da fındık gibi kuru yemişlerle de süsleyebilirsiniz. Ben hepsinden birazcık yaptım. Truff, e, topları çikolatayı buladıktan sonra yağlı kağıdın üzerinde buzlukta veya buzdolabında biraz dinlendirmeniz gerekiyor ki donsun iyice. Eğer e, kuru yemişlere bulayacaksınız zaten sorun e, yok. Hemen bulayıp e, servis yapacağınız kabın içerisine alabilirsiniz. Şöyle küçük kek kalıplarım vardı. Ben onların içerisinde servis yapmak istedim. Gayet güzel lokum tadında, e, çok az arkadan tahinin tadı geliyor. Çok çok hiç şeker oranı da öyle gerçekten orantılı ki e, hani hurmanın o baskın şeker tadını tamamen almış durumdayız. İşte karşınızda gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, e, lokum tadında ama şekersiz, son derece faydalı yağlardan, faydalı e, vitaminlerden oluşan truflarımız hazır. İsterseniz kahvenin yanına, isterseniz ara öğünlerde tercih edebileceğiniz bir tatlı oldu.
Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Tariflerimi deneyip yorum yapmayı unutmayın. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.